Müvekkilim David, birkaç ay önce unutamadığım bir ifadeyle beni görmeye geldi. Bir şeylerin ters gittiğini hissediyorum, dedi sandalyesine çökerken. Elimde net bir kanıt yok ama sezgilerim Maria'nın sadakatsiz olduğunu söylüyor. Sorun, Maria ile doğrudan yüzleştiğinde Maria'nın ona gayet makul gelen cevaplar vermesi ve bunun da onu paranoyak hissettirmesiydi. Sonraki bir saat boyunca David, son altı ayda fark ettiği bir dizi ince değişikliği anlattı. Tek tek bakıldığında pek bir anlam ifade etmeyen, ancak bir araya geldiklerinde rahatsız edici bir tablo oluşturan davranış kalıplarındaki değişiklikler. Bunlar herkesin aşina olduğu tipik işaretler değildi. Gizli mesajlar, garip aramalar veya görünüşünde ani değişimler yoktu. Fark ettiği şey Maria'nın özellikle yakın anlarda onunla iletişim kurma biçiminde çok daha derin değişikliklerdi. Beni en çok şaşırtan şey, diye devam etti David. Bazen her zamankinden daha şefkatli görünmesi sanki bir şeyleri telafi etmeye çalışıyormuş gibi. Ama bazen özellikle de yalnızken sanki bambaşka biriymiş gibi. Pat. David farkında olmadan adli psikologların telafi ve duygusal kopukluk örüntüleri adını verdiği şeyleri tespit etmişti. Birçok sadakatsiz kadının kişilikleri veya yaptıkları sadakatsizliğin türü ne olursa olsun sergilediği evrensel işaretler. Peki bu örüntüler neden tekrar etme eğiliminde? Çünkü kadınların sadakatsizliği özellikle en savunmasız veya en yakın anlarda oldukça öngörülebilir şekillerde ortaya çıkan çok özel psikolojik çatışmalara yol açar. Bugün size David'in fark etmeyi öğrendiği bu evrensel işaretlerin tam olarak ne olduğunu göstereceğim. İlişkilerde paranoyayı beslemek amacıyla değil, refahınızı korumak ve bilinçli kararlar almak için gerekli duygusal ayırt etme yeteneğini geliştirmenize yardımcı olmak amacıyla. Bir ilişki dedektifi olmanız gerektiğini veya kanıt olmadan en kötüsünü varsaymanız gerektiğini söylemiyorum. Yapacağım şey normal güvensizliklerle dikkat edilmesi gereken kırmızı alarmlar arasında ayrım yapmanıza yardımcı olabilecek, iyi belgelenmiş psikolojik kalıpları ortaya çıkarmak. İlişkinizde bir şeylerin yolunda gitmediğine dair içsel bir rahatsızlık hissettiyseniz ama tam olarak ne olduğunu anlayamıyorsanız, bu tam size göre. Hiçbir sebep yokken kendinizden şüphe etmenize neden olan tuhaf davranışlar fark ettiyseniz, bu kesinlikle tam size göre. Bakın, temel sorun şu ki, kadın sadakatsizliği erkek sadakatsizliğinden farklı şekilde ortaya çıkıyor. Erkekler ilişkilerini bölümlere ayırma eğilimindeyken, kadınlar genellikle çok daha derin iç çatışmalar yaşarlar ve bu da kaçınılmaz olarak birincil partnerleriyle olan dinamiklerini, özellikle de duygusal ve fiziksel yakınlık söz konusu olduğunda etkiler. Bu sürekli kadınlar sır saklamada daha iyidir diye tekrarlayan, ancak daha güçlü bir duygusal bağa sahip oldukları için sadakatsizliğin kaçınılmaz olarak davranışlarının farklı yönlerine yansıyan psikolojik bozulmalara yol açtığını anlamayan o arkadaş gibi.
En yaygın hatalardan biri, görünür bir kanıt yoksa sadakatsizlik de olmadığını düşünmektir. Ya da tam tersine, ilişkideki herhangi bir normal değişimin ihanetle eş anlamlı olduğuna inanmaktır. Stoacı filozof Marcus Aurelius'un dediği gibi, dikkatinizi kontrolünüz dahilinde olanla sınırlayın. Bu durumda gerçekleşmemiş şeyleri hayal etmek yerine gerçek örüntüleri gözlemlemeye odaklanın. Kadın sadakatsizliğinin ardındaki psikoloji. Belirli belirtileri tartışmadan önce kadın sadakatsizliğinin neden bu kadar tespit edilebilir ve tutarlı örüntüler ürettiğini anlamak önemlidir. Duygusal bağ ve ihanet arasındaki içsel çatışma. Çeşitli evrimsel psikoloji çalışmaları, kadınların birincil ilişkilerinde derin duygusal bağlar aramaya nörolojik olarak yatkın olduklarını göstermiştir. Aldatma gerçekleştiğinde bu içgüdü çatışmalı bir hal alır ve erkeklerin tipik olarak deneyimlediklerinden çok daha yoğun iç gerilimlere neden olur. İlişkiler ve aldatma konusunda uzmanlaşmış bir antropolog olan Doktor Helen Fisher bunu şu şekilde açıklıyor. Kadın sadakatsizliği genellikle sadece fiziksel değil, çok önemli bir duygusal bileşene de sahiptir. Bu, psikolojik olarak işlenmesi ve tespit edilebilir davranış değişikliklerine dönüşmesi gereken bilişsel uyumsuzluğa yol açar. Psikolojik telafi olgusu. İkinci önemli faktör, birçok sadakatsiz kadının psikologların duygusal telafi olarak adlandırdığı şeyi deneyimlemesidir. Resmi partnerlerine aşırı şefkat göstererek suçluluklarını yatıştırmaya yönelik bilinçaltı girişimler. Çift terapistlerinin de doğruladığı gibi bu tür davranışlar bilinçli bir manipülasyon değil, partnerlerine karşı hala hissettikleri sevgi ile başka birine duydukları çekim arasındaki içsel çatışmayla başa çıkmak için zihnin otomatik bir mekanizmasıdır. Evrensel işaretler ortaya çıktı. Bu belirtiler, kadının tipinden veya sadakatsizliğin spesifik türünden bağımsız olarak sürekli olarak ortaya çıkar.